Herkese merhabalar, ben Abdurrahman Çam. Bu podcast'imizde daha öncesinde yayınlamış olduğum bir yazının biraz daha açılmış halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yazım şu şekilde, multidisipliner ve interdisipliner yaklaşımlar üzerine bir yazı yayınlamıştım ve bu yazının biraz daha açılmış halini paylaşmak istiyorum. on beş dakikalık bir yayın olacak bu. Çok fazla uzatmak da istemiyorum bu bağlamda. Hemen kısaca bir özetle yazıdan bahsedecek olursam, yazı şu şekilde başlıyordu. Birlikte olmak ve bir arada olmak kelimeleri üzerinden aslında gidiyor. Gündelik hayata baktığımız zaman biz birlikte olmak ve bir arada olmayı aslında çok yakın anlamlarda kullanıyoruz. Oysa birlikte olmak ve bir arada olmak temel olarak birbirinden farklı oluyor. Dolayısıyla biz gündelik hayatımız içerisinde yani bir arada olmak ve birlikte olmak kelimelerini kullanmaya başladığımız zaman zihinsel anlamda da zihnimizde uyandırdığı imgeler de bu anlamda farklılaşıyor. Yani bir bakıma biz kullandığımız kelime ve kavramlarla kendi dünyamızı ve zihin dünyamızı oluşturuyoruz. Bu bakımdan kullandığımız kelime ve kavramlar çok çok önemli oluyor. Tabii bu kelime ve kavramlara hangi anlamlar yüklediğimiz de önemli olma, önemli noktalardan birisi oluyor. Şimdi baktığımız zaman e, multidisipliner yaklaşım ve interdisipliner yaklaşımla bunun ne alakası var diye sorabiliriz. Multidisipliner yaklaşım bir arada olmak e, kelimesine karşılık geliyor diyebiliriz aşağı yukarı. Yani bir hani kelimeye karşılık gelse neye gelir? Bir örnek olarak hangi kelimeye gelir? Bir arada olmaya gelir. İnterdisipliner yaklaşım hangi e, kelimeye denk gelir diye düşünecek olursak o da birlikte olmaya denk gelir. Dolayısıyla temel noktalardan birisi burada farklılaşıyor. Bir arada olmak kısmına baktığımız zaman baktığımızda gruplar bir aradadır aslında. Fakat bir arada olmaları aynı hedefe, yani bu grupça aynı hedefe gittikleri anlamına gelmeyebilir. Baktığımız zaman kafelerde de insanlar bir aradadırlar. Fakat aynı hedefi gütmezler. Tam olarak multidisipliner yaklaşım da buna benzemekte işte. Multidisipliner yaklaşımda benzer şekilde insanlar bir arada çalışırlar ama herkes kendi uzmanlık alanı ve kendi sınırları içerisine kapanmıştır. Herkesin kendi hedefleri vardır ve bu hedefler doğrultusunda ilerlerler. Bunu büyük bir fabrika olarak da düşünebiliriz. Hani birçok beyaz yaka elemanı vardır. İşte pazarlamacısından tasarımcısına, işte e, satış ve planlamaya kadar birçok birimleri vardır. İşte bunlar herkes kendi birimlerinde, kendileriyle birlikte baktığımızda bir arada çalışırlar ve kendi hedeflerine yönelik çalışırlar. İşte bu bir anlamda multidisipliner yaklaşımı e, hedefleyen bir şey olarak karşımıza çıkıyor.
İnterdisipliner yaklaşıma baktığımız zaman interdisipliner yaklaşımda biraz daha farklılık var. İşte interdisipliner yaklaşımda ise birliktelik durumu söz konusu. Yani bu nasıl oluyor, ortaya çıkıyor? Yani arkadaşlarınızla birlikte bir kafeye gidiyorsunuz örneğin. Yani ne oluyor birlikte gidince? Doğal olarak hedefiniz, amacınız ortak oluyor, ortaklaşa oluyor. Dolayısıyla başka bir kafe önerisi ortaya çıkabiliyor, başka bir şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani yenilik ve e, disiplinlerin birlikte çalışması aslında inovasyonu da beraberinde getiren bir şey oluyor. Yeniliği de bir beraberinde getiren bir şey oluyor. Tabii bu kafe örneğinde e, bu olmayabilir. Ama kabaca bunu ifade etmek istedim. Diğer taraftan e, birlikte çalışmayı başka neye benzetebiliriz? Örneğin biraz önce fabrika örneği vermiştik. Yine bu fabrikanın yönetim kurulu diyelim örneğin. Fabrikanın yönetim kurulunda e, her alandan farklı uzmanlıklara sahip e, yöneticiler varsa bunlar birlikteliği ve bunların birlikteliğinden ortaya çıkan e, durumda da baktığımızda yeni bir şeyler ortaya çıkacaktır, yeni kararlar ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla burası da önemli noktalardan birisi. Eğer e, biz e, projelerimizde, çalışmalarımızda bir yenilik ortaya koymak istiyorsak farklı disiplinlerden insanların birlikte çalışmasını teşvik etmemiz gerekiyor. Bir arada çalışması değil, birlikte çalışıyor olması önemli. Tabii bu çalışmanın niteliğine ve çalışma amacına göre değişiklik gösterebilir elbette. Fakat genel olarak projelerde ve gruplarda birlikte çalışmak gerçekten yeni bir şey ortaya atabilmek adına çok çok önemli olmaktadır. Bu bakımdan bizler e, birlikte çalışmanın vermiş olduğu e, kavramsal dünyayla odaklanırsak bir anlamda yeniliğe giden yolu da bulmuş oluruz. Bu bakımdan yeniliklerin ve inovasyonların en temel noktası zaten farklı disiplinlerin birlikte çalışmasıdır. Bir arada çalışmak önemli. Yani multidisipliner yaklaşım da çok önemli. Ben burada hani bu iki yaklaşımı karşılaştırmıyorum. Birisi iyidir, birisi kötüdür gibi bir şeye varmıyorum. Buradaki temel maksat aslında bu iki çalışma alanının da ya da bu iki yaklaşımın da kendi amaçlarına uygun bir şekilde aslında ifade edilmesi ya da kendi amaçlarına uygun bir şekilde bu yaklaşımlardan faydalanılması gerekmektedir. Örneğin bir başka örnek verecek olursak ar-ge merkezleri. Şimdi ar-ge merkezlerine baktığımız zaman ar-ge merkezlerinin amacı bellidir. Ar-ge merkezlerinde peki nasıl bir yaklaşım sergilenmelidir? Burası da çok önemli sorulardan birisi aslında. Çok önemli noktalardan birisi. Evet, örneğin Kayseri özelinde baktığımız zaman, hani şimdi araştırmadım ama bildiğim kadarıyla dokuz tane ar-ge merkezi vardı.
Yani bu ar-ge merkezlerine baktığımız zaman acaba bu ar-ge merkezlerinde hangi disiplinden insanlar çalışıyor? Bu bize aslında hangi yaklaşımı gösterdiğini belli eder. Bu bakımdan ar-ge merkezlerinde de aslında bizim hangi yaklaşımı kullandığımız çok çok önemli oluyor. Biz eğer e, multidisipliner bir yaklaşımı hedefliyorsak ona göre bir e, düzen, plan, strateji belirleriz. Fakat interdisipliner yaklaşımı belirliyorsak, benimsiyorsak ona göre bir yaklaşım sergileriz. Dolayısıyla bizim sergilediğimiz yaklaşım bizim aslında e, bütün anlam dünyamızı belirliyor demiştik ya kelimeler. Buradaki yaklaşım da bizim bütün aslında stratejimizi, bütün hedeflerimizi belirleyen bir nokta oluyor. Ki Kayseri'de ben e, açık söyleyeyim, hangi yaklaşımı benimseyip benimsemediklerini sorduğunuzda zaten hiçbir cevapları olmayacaktır. Çünkü ezbere giden bir yönetim biçimi var ve genellikle mühendislerle çalışılır. Ar-ge merkezi dendiği zaman akla mühendisler gelir. Yani baktığınız zaman hangi mühendisler, işte o alanla alakalı hangi mühendislik alanları varsa, işte malzeme mühendisliği olur, işte e, tekstil mühendisliği olur, artık her hangisi mevcutsa bunlardan e, Ar-Ge elemanları seçilir. Fakat Ar-Ge dediğimiz şey çok farklı bir şey yani. Dolayısıyla bizim Ar-Ge'den kastımız ne, amacımız ne? Bunu önce belirleyip buna göre bir e, yön almamız, hedef almamız gerekmektedir. Bu bakımdan en önemli noktalardan birisi de işte tam olarak burası. Biz hangi yaklaşımı benimsiyoruz? Ben bu konuyla alakalı olarak gereken yerlerde, gereken kişilere bunu ifade ettiğimde, yani evet, yani haklı görülüyorsunuz. Bunun mantıklı olduğu söyleniyor. Zaten böyle olması gerektiği falan söyleniyor. Fakat baktığımız zaman eyleme geçen herhangi bir nokta göremiyoruz. Yani bunu engelleyen şey ne? Bunu da ayrıca zaten merak ediyorum. Ama yani artık kaybedecek bir vakit yok. Yani yaptığımız her işi, her projeyi ki özellikle büyük sermayelerin harcandığı sektörlere baktığımızda sanayilerde bunun çok çok önemi var. Yani biz bilimsel yaklaşımı, bilimsel kelime ve kavramları mutlaka ama mutlaka kullanmamız gerekiyor. Yani baktığımız zaman hani bu şirketlerde e, tamam bilimin bir tarafından tutuyorlar sonuçta. İşte üniversite sanayi işbirliği gibi e, etkinliklerle, programlarla e, bir anlamda bilimle işte yakınlaştıklarını söyleyebilirim. Fakat bu yeterli bir durum söz konusunu, yeterli bir durum ortaya çıkarmıyor. Yani bu Zaten bir sonucu da beraberinde getirmiyor. Çünkü üniversite ve sanayi işbirliğinde karşı karşıya gelen taraflara baktığımız zaman bir tarafta sanayici ve bir tarafta akademisyenleri görüyoruz. Burada temel nokta yani yine bir multidisipliner çalışma alanı ortaya çıkması. Çünkü sanayici diyor ki ben sanayi işini iyi bilirim. Akademik insanlar da diyor ki biz bunu iyi biliriz. Dolayısıyla ortaya yeni bir şey çıkamıyor. Çünkü neden? Akademik sadece akademik tarafı e, farkında. Hedefi akademik. E, sanayicinin de bir anlamda hedefi o tarafta. Yani multidisipliner çalışmaya çok yatkın bir e, alan ortaya çıkıyor. Yani bir aradalar. Evet, bir araya geliyorlar ama bir türlü birlikte çalışma faslına geçemiyoruz. Bu da önemli noktalardan birisi. Birlikte çalışma kısmına geçemediğimiz için de bir anlamda yenilik ve inovatif e, yaklaşımları da sergileyemiyoruz. Yani inovatif ürünleri bir türlü çıkaramıyoruz bu bakımdan da. Tabii ki bunun tek sorumu, tek sorumlusu da bu değil. Hani tek nedeni bu değil daha doğrusu. Fakat buraya baktığımız zaman bizim birlikte çalışma e, zihnine geçmemiz lazım. Bu anlayışa geçmemiz lazım ki evet biz birlikte çalışıyoruz. Hedef nedir? Hedef budur. Bu hedef doğrultusunda bizim bunları bunları yapmamız gerekir gibi bir durum söz konusu. Tabii burada yani interdisipliner çalışma yaklaşımında en temel noktalardan birisi de yani bilgi düzeyinde de olsa, temel düzeyde de olsa disiplinler arası e, birbiriyle alakalı bilgileri, temel bilgileri bilmek durumunda. Yani örneğin şimdi bir e, ar-ge merkezi örneğini verdik. Ar-ge merkezi üzerinde düşünürsek bir sosyolog çalışacaksa bu ar-ge merkezinde bir mühendisliğin de ne anlama geldiğini, temel düzenini bilmesi de aşağı yukarı gerekir ki hani ortaya çıkacak problem ve sorunlarda karşılıklı bir e, yeniliğe doğru gidilsin. Örneğin burada yerinde sorular da çok önemli olmakta. Örneğin yerinde sorulardan birisi şu olabilir. E, hani tekstil mühendisliği dedik. E, tekstil mühendisliği sosyolog diyelim bir araya geldi. Evet, sosyolog ar-ge merkezi içerisinde bir araştırmaya e, ev sahipliği yapıyor ve kumaş türleri üzerinde, toplumların kumaş türleri üzerindeki e, bir araştırmasını yapıyor diyelim, şu an kabaca aklıma geldiği için söylüyorum. Araştırmayı yapıyor ve belirli coğrafyalarda farklı kumaş türlerinin uygun olduğunu e, ortaya çıkarıyor bu araştırmaları sonucunda. Veya farklı e, coğrafyalarda, farklı bölgelerde bunun nasıl pazarlanacağına yönelik ya da nasıl ortaya çıkacağına yönelik bir takım araştırmalar yapıyor. Şimdi bunu yaparken tabii ki sosyoloğun kumaşlar üzerine de temel bir bilgisi olması gerekiyor ki tekstil mühendisliği bir araya geldiğinde bunu istişare edebilsin. Belki yeni, belki farklı bir e, kumaş türü ortaya çıkacak. Belki farklı bir yöntemle, farklı şekilde bir e, ortaya çıkacak. Belki bir e, nanoteknolojik ürünün çıkması için Diğer mühendislik alanından belki bir irtibat sağlanacak. Buna göre bir çalışma ortaya çıkacak. Fakat buradaki hedef belirli işte. Yeni bir şey ortaya çıkarmak. Birlikte çalışmanın verdiği bir enerjiyle hareket edebilmek burada önemli noktalardan birisi. Ve zaten ancak da bu şekilde bir yenilik, bir inovasyon ortaya çıkabilir. Örneğin bakıyorsunuz Karadeniz bölgesi aşırı yağmur alan bir yer. Hani ne zaman yağmur yağacağı belli olmayan bir yer. Siz orada hani baktığımız zaman pamuklu kumaşları e, sattığınızda ne olacak? Hani çok uygun olmayacak mesela, ama bir nanoteknolojik ürün geliştireceksiniz belki o coğrafyayı keşfedip oranın özelliklerine bakıp. Yani bu da nasıl ortaya çıkacak? İşte araştırma, geliştirme faaliyetleri süresi içerisinde bir anlamda ortaya çıkacak bir durum. Yani bu konu gerçekten çok önemli bir konu ve uzayıp da gidecek bir konu aslında baktığımız zaman. Hani temel olarak ben burada bir karşılaştırma yapmak istemedim. Bunu yine söylüyorum. Hani buradaki temel dertlerimden birisi gerçekten alanına göre bir yaklaşımı benimsememiz lazım. Yaptığımız tüm çalışmalarda bir yaklaşımın, bir paradigmanın ya da bir perspektifin olması çok önemli. Yani biz kervan yolda dizilir mantığında ilerlemeye devam ediyoruz hala. Yani yıl olmuş kaç ve biz hala bir projede, bir çalışmada herhangi bir yöne bakarken bir e, yaklaşımla hareket edemiyoruz. Çünkü yaklaşımın, o kelimenin, kavramın ne anlama geldiğini de bir türlü kestiremiyoruz. Burada çok önemli noktalardan birisi de bu. Kelime ve kavramları ve özellikle bilimsel bilgileri bizim çok iyi bir şekilde yerinde kullanıyor olmamız lazım. Bu yaklaşımlar, bu kelimeler, kavramlar bizi ileriye taşıyacak olan şeyler çünkü. Genel olarak e, ifade etmek istediklerim, anlatmak istediklerim bunlardı. Zaten on beş dakikalık süre sınırımın da sonuna geliyorum, fazla uzatmamak adına da. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa e, mutlaka iletişime geçebilirsiniz. w w w nokta abdurrahman çam nokta com nokta t r adresinden bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için yeniden teşekkürler.